Merhabalar. 3. bölümde Uzak Doğu'ya gidiyoruz ve Japonya, Çin ve Pasifikler'de 2. Dünya Savaşı'na giden yolun başlangıcını arıyoruz. Dünya sahnesine Avrupalı oyuncuların dışında yükselen bir diğer ülke Japonya'ydı. 1905 yılında büyük bir güç olarak sayılan Rusya'yı yenmeleri tüm baskı altındaki milletlerde büyük bir coşkuya yol açmıştı. Japonya'nın 2. Dünya Savaşı'na kadar geçen sürede bölgede ağırlığını arttırması, Panasyacılık dediğimiz Asya kıtasının Japonya önderliğinde Batılılardan kurtarılması amacı gütmesi en nihayet 2. Dünya Savaşı'na, Pasifik Savaşı'na yol açtı. Aslında Japonya'nın yükselişi Çin'in düşüşüyle başladı. 19. yüzyılın ortalarında Çin Hanedanı hem içeride yaşadığı isyanlar hem de batılı devletlerin sömürge politikaları sebebiyle zayıflamıştı. Çin'in bıraktığı boşluğu Rusya ve Japonya doldurmak istediler. Japonya önce 1894'te Çin ile savaştı. Hemen ardından 1905'te Rusya'yı mağlup ettikten sonra Tayvan'ı, Güney Mançurya'yı, Mançurya Çin'in kuzeydoğu bölgesidir ve Kore'yi işgal etti. 1912'de Çin'de Qing Hanedanı'nın yıkılması ve Çin Cumhuriyeti'nin kurulması ve 1914'te Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Japonya Çin üzerine siyasi ve ekonomik hegemonya kurdu. Japonya Birinci Dünya Savaşı sırasında sanayileşti ve Almanya'nın Çin'de ve Pasifikler'de bulunan kolonilerini ele geçirdi. Japonya'nın ekonomik gücünü arttırması Amerika'nın bölgedeki ekonomik çıkarlarını zayıflatıyordu. Amerika, Japonya'nın yükselişini şüpheyle izliyordu. Japonya 1919 Paris Barış Konferansı'nda savaş sırasında ele geçirdiği toprakların resmiyete kavuşmasını talep ettiyse de batılı güçler manda sistemi dediğimiz geçici süreli egemenliği altında bulundurma şartıyla bu toprakların Japonya'da kalmasını kabul ettiler. 1921'de Pasifiklerin durumunu görüşmek için Washington'da bir konferans tertip edildi. Konferans sonucunda Japonya'nın Çin topraklarında Almanya'dan ele geçirdiği bir bölgenin Çin'e geri verilmesi, denizde silahlanmanın sınırlandırılması, Pasifiklerde statükonun korunacağının taahhüt edilmesi ve Çin'in açık ticarete açılmasına karar verildi. Japonya neden bu şartları kabul etti? Real politik bir açıklama yapmak gerekirse Japonya, İngiltere ve Amerika ikilisine karşı halen güçsüzdü ve bir silahlanma yarışının altından kalkamazdı. Aynı zamanda Japonya içinde dünyaya açılmaya savunan bir elit kesim de bu şartları kabul ederek küresel sisteme entegre olunabileceğini savunuyordu. Japonya çok partili bir demokrasiye geçiyordu ve militarist bir devletten ziyade dünya ile bütünleşmiş, insan haklarına saygılı bir Japonya idealine sahiptiler. Çin tarafından bakacak olursak, Çin üzerine Çin'e sorulmadan kararlar verilmesi Çin halkı tarafından öfkeyle karşılanıyordu.
Özellikle 1919 Paris Konferansı'nda Çin'e ait bir bölgenin Japonya'ya verilmesi, 4 Mayıs hareketi dediğimiz öğrencilerin başlatıp ülke geneline yayılan bir protestolar zincirine yol açtı. Her ne kadar bu protestoların Batı üzerine bir etkisi olmadıysa da Washington Konferansı'nda Çin'e ait olan bu toprak Çin'e geri verilerek Çin açık ticarete açıldı. Çin milliyetçiliğinin bir güce dönüştürecek olan ülke Sovyetler Birliği'ydi. Sovyetlerin henüz dünya çapında proleter bir devrim başlatacak gücü yoktu. Ama milliyetçi akımları destekleyerek emperyalist devletlerin gücünü kırabilirdi. Bu sebeple kurulan Comintern, Sovyetler dışında kurulan komünist partileri destekleyen bir organizasyondu. Comintern sayesinde Mao Zedong, Zhou Enlai, Ho Chi Minh gibi genç milliyetçiler Marksist-Leninist bir bakış açısına sahip oldular. Çin'de Komintern'in ilk ilişkisi milliyetçi ve sosyalist öğeleri içinde barınan Guomindang Partisi'ydi, GMD Partisi. Kurucusu Sun Yatsen tarafından 1921'de kurulan partiye 1923 yılında Sovyet danışmanlarının destek olmasıyla 1928'de Çin'de iktidarı aldı. Belli bir güce ulaşan parti, devlet otoritesinin erişemediği bölgelere askeri hareketler yaparak kontrolünü genişletti. 1927'den sonra Sovyet yardımı almayı bırakan parti, ekonomik çıkarları gereği birleşmiş bir Çin'i destekleyen batılı güçlere yaklaştı. Japonya'nın Rusya Savaşı'ndan sonra ele geçirdiği Mançurya'dan çekilmesini isteyen Çin, Mançurya krizi dediğimiz krize yol açtı. Mançurya'nın Çinli yöneticisi, Japonya'nın egemenliğini kırmak için bir demiryolu projesi başlatması tansiyonu iyice yükseltti. Japonya'nın Mançurya'daki askeri birliği Kwantung Ordusu, Tokyo'ya danışmadan kendi aldığı bir kararla bölgede askeri operasyonlar düzenleyerek Mançukuo adlı bir eyalet kurdu ve Japonya'nın bölgeyi ilhak etmesini sağladı. Japonya ordusu içindeki bazı gruplara göre olası bir savaşta Japonya'nın madenler gibi doğal kaynaklara ihtiyacı olacaktı ve bir ada ülkesi olan Japonya'nın büyük bir savaşı sürdürebilmesi için Mançurya gibi bir bölgeyi kontrol etmesi gerekiyordu. Özellikle Amerika'da başlayan büyük buhranın etkileri Japonya ve Japon halkı üzerinde de olumsuz etkiler bırakmıştı ve ordunun Mançurya'daki müdahalesi halk tarafından memnuniyetle karşılandı. Japonya'nın Mançurya'yı ilhak etmesine Çin hükümeti ses çıkaramadı ve Çin içinde de çatlak sesler çıkmaya başladı. Özellikle Çin'in bazı bölgelerinde etkili Çin Komünist Partisi sesini yükseltmeye başladı. Büyük güçler ise Japonya'nın bu hareketini kınadılarsa da herhangi bir askeri hareket yapmayı düşünmüyorlardı. Japonya'nın 1919 Paris Konferansı'nda ve daha sonra Washington Konferansı'nda verdiği tavizler Japon halkı tarafından öfkeyle karşılanmıştı. Ve Japonya'ya göre emperyalist Batı kendi çıkarları olduğunda sömürgecilik yapabiliyor ama Japonya'nın haklı mücadelesini kınıyordu. Tüm Asya'yı birleştirmeyi ve Batılıları kovmayı hedefleyen ultra milliyetçiler Japonya'da ağırlığını arttırmaya başlamıştı.
Dünya ile entegre olmayı savunan Japon hükümeti 1931'de seçimleri kaybetti. Yerine gelen yeni hükümetin ılıman lideri de suikasta uğradı. Bunun üzerine Japon İmparatoru hükümeti kurma yetkisini ultra milliyetçi amiral Makoto Saito'ya verdi. Bu tarihten 1945'e kadar Japonya askeri bir yönetim altında önce Milletler Cemiyeti'nden daha sonra silah sınırlama anlaşmalarından çekilerek yayılmacı bir politika gütmeye başladı. Japonya kendi Monroe doktrinini ilan ederek batılı devletlerin bölgeye karışmamasını ve Japonya'nın ekonomik liderliğinde Çin ile iyi ilişkiler çerçevesinde bölgenin gelişmesini istiyordu. Ordu ise Asya'da ekonomik bir işbirliğinin Japon sanayisinin beslenmesi için Çin'in ham madde kaynaklarını kullanmak olarak görüyordu. Sovyetlerin bölgedeki etkisinin rahatsız olunması da Sovyetlerle bir savaş ihtimali doğuruyordu. 1934'te Çin içinde bir iktidar partisi ülke içindeki komünist güçlere saldırarak Jiangxi bölgesini kontrol altına aldı. Mao ve askerleri Büyük Yürüyüş dediğimiz meşhur geri çekilmeyle Shanxi bölgesine sığındı. Komünist Çin güçlerinin mağlup edilmesiyle cesaretlenen Çin'de Ulusal Kurtuluş Hareketi dediğimiz Japon işgaline karşı bir isyan başladı. Japonya'nın agresifliğinden çekinen Sovyetler, Komünist Mao'ya rağmen Jiang liderliğindeki milliyetçi Çin hükümetini destekleyerek Japonya'ya karşı bir güç unsuru yaratmak istedi. Japonya'da ise Japon ordusu içindeki muhalif bir kesimin darbe girişiminin başarısız olması yönetimdeki komite kademesinin daha da güçlenmesine yol açtı. Nihayet 7 Temmuz 1937'de başlayan çatışmalar sonucunda Japon ordusu Kuzey Çin topraklarına girdi. Çin ordusu Şangay ve Nanjing'den çekildi. Gene de Japonya ile uzlaşmayı reddettiler. Batılı devletler olaylara müdahale edemedi ve Japonya Nanjing'de kendine yakın bir kukla hükümeti kurdu. Güney Çin ve Güney Çin denizinde de askeri hareketliliğe başlayan Japonya, Avrupalıların kolonilerine gitgide yaklaşmaktaydı. Sovyet tehdidine karşı Almanya'ya yaklaşan Japonya, 1936'da Anti-Komintern Pact adlı bir anlaşma imzaladı ve Sovyet aktivitelerine karşı birbirlerine bilgi paylaşımı yapmayı taahhüt ettiler. Bir sene sonra İtalya da bu anlaşmaya katıldı. 1940'ta ise Üçlü Axis, Mihver Devletleri adını aldılar. 1939'da Avrupa'da 2. Dünya Savaşı başlayınca Almanya hızlı bir şekilde Hollanda'yı işgal edip Fransa'yı teslim aldı. Fransa'nın savaş dışı kalması, Uzak Doğu'daki Avrupa sömürgelerinin Japonya tehdidi altında kalacağı anlamına geliyordu. Bu şansı kullanmak isteyen Japon Prens Fumimaro Konoe'nin 1940'ta başbakanlığa gelmesiyle yeni düzeni kurmak için Japonlar harekete geçti. Güneydoğu Asya'da ekonomik bölgeler kurmak için önemli noktalara asker yerleştirilmeye başlandı. Japonya'nın tahminlerine göre Almanya ile kurulan ittifak sayesinde Amerika, Japonya ve Almanya arasında iki ateş arasında kalmamak için Japonya'nın genişlemesine göz yumacaktı. İşler Japonya'nın beklediği gibi gelişmedi. İngiltere ve Amerika, Japonya'ya ekonomik ambargo uygulamaya başladılar. Özellikle ihtiyacı olduğu madenlere ve petrole uluslararası piyasalardan erişimi engellenmeye çalışıldı. Japonya, Amerika ile uzlaşmaya çalıştıysa da Amerika sadece zaman kazanmak için diplomasiyi kullanıyor ve Japonya'nın istediklerini vermiyordu. Almanya'nın başarılarından cesaret alan Japonya'nın Pasifik'teki sömürgeleri işgal etmekten başka şansı kalmamıştı. Üstelik Almanya Sovyetler Birliği'ne savaş ilan ettiğinde Japonya Sovyetler Birliği'ne de saldırabilirdi. Ama bunun yerine Pasifik'te genişlemeyi öncelikle tercih etti. Çünkü ihtiyacı olan ham maddeler ve petrol Pasifik'teki sömürgelerde vardı. Yeni Başbakan Hideki Tojo liderliğindeki Japonya 7 Aralık 1941'de Malaya ve Hong Kong'u işgal etti ve aynı gün Amerikan deniz üssü Pearl Harbor'a bir baskın düzenledi. Bu bölümün sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümün tartışma konusu şu şekilde. Pearl Harbor saldırısı sonucu Amerika müttefiklerin safında savaşa katıldı. Komplo teorisyenlerinin çok sevdiği bir teoriye göre Başkan Roosevelt ve İngiliz Başbakan Churchill bu saldırının istihbaratından haberdardılar. Ama savaşa girmek ve kamuoyunu savaşa hazırlayabilmek için sessizce beklediler. Karşı görüşe göre ise Japonya'nın Pasifik'teki askeri harekat yapılacağı tahmin ediliyordu. Ama Hawaii'ye kadar gelip Amerikan üssüne saldıracağını kimse tahmin etmemişti. Komplo teorisyenlerinin bu yüzyılda çok üzerine tartıştığı bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Bu konudaki fikirlerinizi sesli mesaj olarak bekliyorum.